Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eray, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars yatak savaşları oynuyoruz. Solo açtım, tek kişiyim. Turkuaz'ım. Hemen başlayalım. altmış dört blok aldıktan sonra bastıracağız. Bir tane daha gelse. Geldi, tamam. Hızlıca bundan alalım. Bundan alıp şöyle kapladık mı? Kapladık. Hızlıca şöyle gidelim. Hızlı giderken düşmeyiz inşallah. Kırma.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Hızlıca kırk sekiz, hadi kırk sekiz. Aynen. Aa, ölmüş. Aga be, ölmüş. Gri için yakalım.
Senin kafanı sikeyim.
yüz yirmi üç. Hoppala, bay bay. Aa, düşeceğim. He. Şöyle bir taktik benim için bu. Hop, yukarı çıkıp işte gelemesin diye. Gelemiyorlar zaten de. Aa, mor da gitmiş. Bay bay. <laughs> Alalım şöyle. Oo. otuz altı ya. Hadi bir kırk. Alalım şöyle. kırklık da bundan alalım. Gidelim hadi. Kim elenmemiş? Sarı. Sarı nerede? Orada, tamam. Turkuaz nerede? Ha, turkuaz benim lan. Dur. Pardon, kırmızı nerede? Kırmızı. Hızlıca oraya doğru gidelim. sekiz diyor. Hemen şöyle bundan da alalım. Bir tane elma lazım olacak bize. Çünkü elmamızı bitirdik. Hemen gidelim. Bir dakika. Ben sandığa şey koymuştum. Aa, orada. Orada orada. Neyse hemen gidelim. Şöyle onları koyalım. Yol yapmaya başlayalım. Beni patlatmazsın değil mi?
Kara köpek seni.
Oh! Nasıl? Ölmedi. Ölmedi. Sarı. Sarı. Hızlı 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 hızlı. Bastır şöyle. Al bundan. Bundan al. İki tane. Tamam. Şundan şöyle. Elma da al bir tane. Helal. Ver onu bana. Aynen. Elma da alalım. Gidelim hemen. Hızlıca şöyle çıkalım yukarıya doğru. Hop hop hop. Çıktık yukarı. Hovala, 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 hovala. Tamam, şöyle de gidelim. Hovala. Sarı, yaktım seni sarı. Bir dakika. Geliyorum lan. Vaziyet alın. Alalım şunları da. Bayağı. Bakayım. Sarı tepemde lan.
Düş be. <laughs> Adamı nasıl öldürdüm?
I was only tripping for a moment.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Now I wanna spend every moment with you. I'll be holding, and everybody else can take a walk.
Hoşça kalın.
You know I swear, you were always gonna be my favorite.